Bak burası direkt ısınıyor buraya geliyor.
Ay evet ya, çok güzel ama.
Şurası şu an
Hayır. Böyle böyle oldu. Orada uçurum var. Nasıl bir şey işte? Gece modunda mı? Gece modunda daha güzel canlı çıkıyor.
Hep beraber dileklerimizi tutuyoruz. 1, 2, 3.
Şu anda tabii mağaramızın içerisindeki sular çekilmişti. Azalmış durumdaydı. Şu anda yağmur suları, kar sularının biraz daha fazlalaşmasıyla ve erimesiyle mağaranın içerisinde sular yavaş yavaş gelmeye başladı. Akıntılar oluşmaya başladı, damlacıklar oluşmaya başladı. Tabii bunlar sarkıt dikitleri de etkiledi. Aynı zamanda buzullardan oluşan bir sarkıt dikitler de meydana çıktı. Bunlar da tabii insanlara çok hoş geliyor. İnsanların cezbediyor, biraz daha ilgisini çekiyor. Vatandaşların ilgisi tabii fotoğraf çekiliyorlar, biraz daha hayrete düşüyorlar. Yani çünkü buzuldan bir sarkıt dikitle karşılaşıyorlar. Mağaranın içerisindekinden hariç. Tabii bizler de incelemeye gittiğimiz zaman bizler de ara ara giriyoruz tabii içeriye. Mağaranın yer altında derinliklerde su seslerini duyuyoruz. Artık bir dere akıyor gibi ama şu an gözle görülür derecede değil. İnşallah temennimiz suların bir an önce göl yataklarının dolması. Malum içeride 9 tane gölümüz var ama şu anda Büyük Göl ve Dilek Gölü olmak üzere 2 gölümüz bilinir vaziyette. Mağaramız aslında 8350 metre uzunluğunda. Tabii şu anda 597 metresini insanlar dolaşabiliyor. Tabii ilgi gösteriyorlar. Yazın tabii biraz daha aktif ama kış sebebiyle insanlar yaz kadar gelmiyorlar ama gelenler de çok kışın aslında ayrı bir güzelliği var. Bu arada mağaranın diğer bir ilginç yanı da kışın insanlar biraz daha soğuk zannediyor içeriye ama 14-16 derece.
Müthiş, çok güzel. Sarkıtlar, dikitler yani inanılmaz gerçekten tam bir doğa harikası. Tabii şu an çok soğuk. Bazı yerleri sıcak, bazı yerleri soğuk ama müthiş yani. Bayıldım. Bence bütün gençlerin, öğrencilerin, öğretmen arkadaşlarımızın buraya öğrencilerini getirip gezdirmesini tavsiye ederim.
Buz yığınları oluşmuş her tarafta. Burdur soğuk bir yer tabii ki şu mevsimde. Sonra dileğimizi diledik.
Ya gerçekten benim çok hoşuma gitti. Hatta keşke daha önce gelip görseymişim diye düşündüm. Ama bence herkesin gelip görmesi gereken bir yer. Buzullar, sarkıtlar çok hoş bir görüntü.
Ama gerçekten çok güzel. Burada dilek falan diledik. O da çok güzeldi. Hani çok güzel bir yer. Herkesin görmesi gerekiyor burayı ve herkesin gezmesi lazım.